Sen ne yapıyorsun burada? Gene gizli gizli okula mı gittin sen?
Gitmedim.
Çantayı görüyorum burada. Görüyorum, ben sana mendil sat diyorum. Bırak dedim sana. Öl inşallah. Git mendil sat. Evlendi.
Aha.
Öldük amına koyayım.
Doğru bilgi yayalım.
<laughs> Amına koyayım senin ben yapacağın iş.
Sen arabayı sikeyim. İn amına koyayım.
Dayı ben.
İnme inme inme, dur dur dur, daha bitmedi, dur.
İn lan aşağı. İn amına ben İn lan,
Ne bitmedi daha?
Bin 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 Yetişeceğiz yetişeceğiz, dur.
in lan, in lan. Oğlum in ya, ben kullanacağım. <laughs> Amına koyayım, öldürüyordu bizi.
Abi Emre Sofiş'i hamile bırakmış.
Oğlum Emre Sofiş'i hamile bırakmıştı da onun bacısını sikeceğim de ben seni göremiyorum. Bir dakika dur.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Görüyor musun abi?
Dur görmüyorum.
Görüyor musun abi? Görüyor musun abi? Nasıl görmüyorsun? Yalan konuşma abi. Abi görüyordur abi.
Allah çarpsın görmüyorum.
Abi, görüyordur abi.
Allah çarpsın
Abi yalan konuşma abi. Abi abi.
Sikim artık lan. Yürü dur dur dur.
Abi buradayım abi, görmüyor musun abi? Erşen abi. Erşen
Ölüyoruz ya.
Ne yaptım oğlum, ne yaptım?
Bir de onun yüzünden.
Onun değil, hayır, onun
Ah.
Ah, arabayı çalmamalıyım, hayır, arabayı çalmamalıyım. Ananı sikeyim. Kafam çok acıyor.
Bir turda ben sikebilir miyim?
Alacağım şimdi 80 bine.
Yavaş. Eşek ben.
Oğlum.
Yavaş. Amına koyayım.
Eşeksin sen, hayat kafi.
Ya.
Para. Jacuzzi. Parlar.
Hayatım boyunca olmadığı
Ananı sikeyim. Öldüm.
Babasıyım.
Hayır değil. Ananı sikeyim.
Mal, davar, öküz. Dur. Aşiret üyesi.
Arabada doğal kamber var amına koyayım.
Bagajı kapatsanıza.
Memur bey, benim bir alakam yok. Ben sadece müşteriyim, müşteri burada.
Önce yaparlar.
Allah!
Öpeceğim, öpeceğim dedim sana.
Adamı basket yaptın ya.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Adamı gol yaptın ama.
Oğlum alçıya aldılar lan.
Gel sen aslanım.
Amına kodum bunu.
Geçiyorum yavaş.
Şşş, küfür etme. Hasan.
Kimse var mı? Oo.
Ananı sikeyim.
Allah'ım neydi günahım?
İyi misiniz?